Her birinin kütlesi dört gram olan mavi ve her birinin kütlesi yirmi sekiz gram olan sarı bilyelerden yeterli sayıda vardır. Bu bilyelerin toplam kütlesi yedi yüz gramdan fazladır. Mavi ve sarı bilyelerin tamamı her bir A torbasına otuz altı gram, her bir B torbasında ise altmış gram bilye olacak şekilde A ve B torbalarına yerleştirilmiştir. A torbalarındaki bilyelerin toplam kütlesi B torbalarındaki bilyelerin toplam kütlesine eşittir. Buna göre başlangıçtaki toplam bilye sayısı en az kaçtır? Burada en azı sormuş. Bunların en küçük ortak katlarını bulacağız. Ve bu ortak katları ise toplamı yedi yüz gramdan fazla olacak. Yani otuz altı gramlık olan bu torbalarla altmış gramlık olan bu torbaların toplamları yedi yüz gramdan fazla olacak. Takdir edersiniz ki bunlar da birbirine eşitse üç yüz elli gramdan, bu da üç yüz elli gramdan daha büyük bir sayı olacak. Bakınız. Bunu bir kere görmemiz lazım. otuz altı gramlık torbalardan üç yüz elli gramdan daha yüksek. Bakın daha yüksek. altmış gramlık torbalardan da üç yüz elli gramdan yine daha yüksek olacak ve ikisi de birbirine eşit olacak. altmış ve otuz altı şöyle baktığınız zaman altının katlarıdır. altı kere altı otuz altı yapar. Yani altmıştan altıyı çarparsanız üç yüz altmış. Burayı da on ile çarparsanız otuz altıyı da üç yüz altmış. Ben bunu görebildim. Sizin de görmenizi istiyorum arkadaşlar. Bu sayıları rastgele vermiyorlar. Bakın burası otuz altı gram. Burası altmış gram. otuz altı altının katı. altı onun katı altmış. otuz altı üç yüz altmış. Hani bunu buradan siz yakalamanız lazım arkadaşlar. E, matematik zaten sayılarla oynanan oyundur arkadaşlar. Bu kadar. Ve en az demiş. Şimdi otuz altı gram olabilmesi için bir tane yirmi sekiz gramı koyarız. yirmi sekiz gramı koyduk. Geriye kaç kaldı? sekiz gram. O zaman iki tane de buradan, yani sekiz gram daha attık. iki tane. Burayı doldurduk. Bir torba. Bu kaç tane olması lazım arkadaşlar? Ne dedik? üç yüz altmışta eşitlenir. E, ikisi de üç yüz elliyi geçmiş olur ve toplamları da yedi yüz yirmi olur. yedi yüz gramdan fazla. En küçük dediğine göre, en az dediğine göre yedi yüz yirmide birleşecek bunlar toplamı. otuz altı gramlık bu torbalar ne zaman üç yüz altmışa ulaşır? on tane torba olursa. Yani on tane torba. Bakın üç tane de bilye attık. iki tane dört gramlık, bir tane de yirmi sekiz gramlık. on tane torbayla üçü çarpın otuz. Hiç işlem yapmaya bile gerek yok. Bu arkadaşlar otuz bilye alır üç yüz altmışa geldiğinde. Peki altmış gramlık nedir? altı torba dedik. Buraya ne atmamız gerekiyor? iki tane yirmi sekiz atarız. yirmi sekiz, yirmi sekiz daha elli altı yapar. Bir tane de dört gramlık atarsak altmış yapar. Yani buraya da üç tane. altı kere üç, on sekiz de bura arkadaşlar. Toplayın. En küçük olabileceği sayı otuz, on sekiz daha kırk sekiz yapar ki bu da C seçeneğinde verilmiştir kıymetli arkadaşlarım. Bu soru bu kadar basit aslında. Bunu görebilmemiz lazım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.